Ökse otu kadınlardaki memedeki kistler, solid kistler, kistik lezyonlar, yani sert yapıdaki kistler ve yağlı, özellikle yağ dokusu şeklindeki gene kitlelerde küçültücü, regrese edici özelliğe sahiptir. Sağlıklı bireylerde, sağlıklı kadınlarda 90 gün. Akciğer kanseri geçmişi olan hastalarda yine 90 gün, şahsi olarak kendi kanaatim 6 ay boyunca kullanmak olabildiğince azami şekilde fayda sağlar. 5 gram kurutulmuş ökse otundan elde edeceğiniz inositol ve urson miktarı 1000 miligram, yani 1 gram. 1000 miligramlık antibiyotik kapsül kadar. Ve siz bunu ikiye bölüp sabah ve akşam 5'er yüz miligram aldığınız takdirde rahim miyomları, vajinal kistler, yine yumurtalık kistleri, meme kistleri, vücudun farklı yerlerindeki hipoekoik kistler, kitleler ve kistler aslında hepsi normal şartlarda tümör olarak addedilir. Ama bunlar iyi huylu ve kötü huylu olarak sınıflandırılır. Buradaki amaç şudur. Sağlıklı olan bu kitleleri kanserleşmeye yönelik karakteristik yatkınlığı olan, genetik yatkınlığı olan kitleleri, vücuttaki kanserli hücreleri ökse otu içeriğindeki 4 madde ile Allah'ın vermiş olduğu 4 mucizevi 2 toksin, 2 onarıcı madde ile tamamen geriletmeye, küçültmeye fayda sağlayan mucizevi bir bitkidir. Bunu kanser tedavisi gören vatandaşlarımıza, işte genel insanlara ne diyorlar işte güncel Amerikan modern tıp anlayışında deniliyor ki işte kullanmayın. Kullanıp kullanmamak tamamen insanlara kalmış. Ancak şahsi tecrübelerimden yararlanarak kemoterapi alırken ökse otunu kullanan vatandaşların yan etki yaşadığı gibi bir şey görmedim, duymadım. Bir kardiyak arrest, yani bir kalp krizi geçirdiğini görmedim, duymadım. O zaman eğer ki kemoterapi üreticisi firmalar, bu firmalar özellikle ve David Rockefeller'ın yazdırdığı modern tıbbiyenin dünya genelindeki gelişmiş Avrupa, Amerika gibi ülkelerdeki modern tıp kitaplarında kemoterapotikler, yani kemoterapi ilaçları ile bitkisel bazlı ajanların kullanılması yan etki doğurur ve elde edilecek faydayı düşürür. Bu küresel emperyalist bir yalandır. Hiçbir şekilde ben inanmıyorum ve bana inanan, bana güvenen hiçbir vatandaşımıza bunun doğru olduğunu söylemem. Yani o yalanlara inanın demem. Ve bugüne kadar da demedim. Şu görmüş olduğunuz ökse otu ancak sapatoksin ve viskotoksin iki toksin maddeyle direkt vücudunuzdaki kanserli hücreleri tanır. Ursol ve inositol ile de bu hücrelerin yaşamsal faaliyetlerini bloke eder. Yani inhibasyon oranı tam anlamıyla kanserli hücrelere yönelik. Etki anlamında etkisi kanserli hücreleri geriletme, DNA eşlemini durdurarak bölünmesini, çoğalmasını durdurmaya yönelik bir güce sahip ökse otu. Ölçü bu. 2 yemek kaşığı kurutulmuş, beyaz taneleri ayıklanmış ökse otunu 2 su bardağı sıcak kaynar suyun içerisine koyuyorsunuz. Akşam 6'da ve gece 12'de yatarken yarısını içiyorsunuz. Yarısını da sabahleyin içiyorsunuz dilerseniz. Dilerseniz 24 saat sonra ertesi gün aynı saatte içiyorsunuz. En az 3 ay ortalama olarak dünya genelinde özellikle Çin, Hindistan, Kamboçya, Vietnam, Rusya, İsviçre'nin kuzey bölgeleri, Macaristan ve özellikle Romanya Karpat bölgelerinde ise 6 ay bunun ile insanların tedavi olduğu gerçeği, hakikati de gözünüzün önünde dururken ülkelerinden de sorabilir isteyen, kaynak arayanlar.